Önce biraz hayal edelim. Şu anda evinizde oturuyorsunuz, en sevdiğiniz diziyi izliyor ve sıcak çikolatanızı yudumluyorsunuz. İşte bu hayattaki birçok şeyden daha huzur verici. Ta ki ekranınız kararana kadar. Neler oluyor? Fareyi hareket ettiriyorsunuz, karşınızdaki ekran hiçbir yanıt vermiyor. Bilgisayarınızın güç düğmesine basıyorsunuz. Yine de sonuç alamıyorsunuz. Birden aklınıza kablonun bir şekilde prizden çıkmış olduğu düşüncesine kapılıyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz ancak bütün fişler takılı. Bilgisayarınızı açmaya o kadar çok uğraş veriyorsunuz ki farkına bile varamıyorsunuz. Çünkü oda çok karanlık. Evde rahatsız edici derecede sessiz. Buzdolabının sesini duymuyorsunuz ve köşede duran vantilatör sessiz. İşte şimdi çok kötü. Elektriklerin kesildiğini fark ediyorsunuz. Sanırım oturup elektrik gelinceye kadar telefonla oynamayı düşüneceksiniz. Elbette bu da büyük bir şans. Bir insan birkaç hafta yemeksiz, birkaç gün susuz yaşayabilir. Peki ya elektrik olmadan? İşte bunu kestirmek biraz zor. Çünkü her şey nerede yaşadığınıza, hangi hayatta kalma becerilerine sahip olduğunuza ve kendinize ne kadar güvendiğinize bağlıdır. Elektrikle yaşamak size birçok kolaylık sağlıyor. Tıpkı evinizde bulunan birçok şeyi depolayan ve satan süpermarketler gibi. Kitlesel üretim yapan fabrikalar ve hatta büyüyen çiftçiler sayesinde aldıkları gıdalar gibi. Şimdi biraz düşünelim. Diyelim ki bir yıl boyunca elektrik olmasaydı insanlığa ne olurdu? Birinci gün öğleden sonra telefonunuzda biraz şarj bulunuyor. Ancak şebekeniz bulunmuyor. Hiç kimse iletişim kulelerinin kapandığından şüphelenmeyecek. Çünkü onlar akım almadığı için artık aramalar yok. Hatta acil durumlar bile. Şimdilik sizin tek bildiğiniz internet gitti. Acaba ne kadar dayanabilirim diye düşünüyorsunuz. Bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Oyunlarınız internet ile oynandığı için artık onları da oynayamıyorsunuz. Ve telefonunuz artık pahalı bir hesap makinesinden başka bir şey değil. Sanırım güneş batmadan önce biraz yürüyüşe çıkmak isteyeceksiniz ve en sevdiğiniz kafeye gidip her zaman içmek istediğiniz içeceği sipariş etmek isteyeceksiniz. Ancak kapıdan girer girmez garson sizlere "Üzgünüm, tüm makinelerimiz elektrik kesintisinden dolayı çalışmıyor." İşte bu kötü bir haber sizin için. Kafeden çıkıp amaçsızca dolanıyorsunuz. Yine de telefonunuzda bir sinyal yakalamaya çalışacaksınız. Etrafınızdaki herkes gibi başka başka yerlerde durup kafa karışıklığı ve hayal kırıklığı içerisinde telefon ekranınıza baka kalıyorsunuz.
Yolda giderken yoğun bir kavşakta insanların korkunç bir çarpışmadan bahsettiğine kulak misafiri oluyorsunuz. Ve evet, artık trafik ışıkları da çalışmıyor ve arabalar depolarındaki yakıt bittiğinde artık onlar da çalışmayacak. Yakıt almak isteseniz bile istasyonlar da kafeler gibi elektrikle çalıştığından alamıyorsunuz. Bu olaylar sonucunda eve dönmenin daha iyi bir fikir olduğuna karar veriyorsunuz. Gece olunca önce üzerinizdeki yorgunluğu atmak için sıcak bir duş almak istiyorsunuz. Maalesef sular akmıyor. Tuvaletinizdeki sifon bile devre dışı olduğunu fark ediyorsunuz. Sıhhi tesisat, ısıtma ve soğutma gibi kamu hizmetleri de buna dahil. Böyle bir kesinti ışıklarınızı kaybetmekten daha çok ciddidir. Emin olmalısınız. Televizyon yok, PlayStation yok, hiçbir şey yok. Düşünüyorsunuz, neden eğlenceli olan her şey illa prize takılması gereksin ki? Tamam, şimdi bir kitap okuyacağınıza karar veriyorsunuz. Bir mum yakmaya başlıyorsunuz. Diğer evlerin elektriğinin gelip gelmediğini kontrol etmek için pencereden dışarı bakıyorsunuz. Şimdiye kadar yaşadığınız şehri bu kadar karanlık görmediğinizi fark ediyorsunuz. Tek fark ettiğiniz şey herkesin sizin gibi mum yakması oluyor. Balkona çıkıp gökyüzüne bakıyorsunuz. Yıldızlar, sokak lambaları ve aydınlatılmış evler ve iş yerleri olmadan gece gökyüzü nefes kesici kadar güzel gözüktüğünü fark ediyorsunuz. En azından bunu fark ettiğinize seviniyorsunuz. İkinci güne gelelim. Buzdolabınızdaki çabuk bozulmaya yatkın bütün yiyecek ve içecekler bozulmuş olduğunu ve kokmaya başladığını fark ediyorsunuz. Süt, yumurta, peynir gibi gıdaları toplayıp çöpe atıyorsunuz. Aynı şey marketlerdeki ve restoranlardaki tüm soğutulmuş ve dondurulmuş ürünler için de geçerli. Önünüzdeki birkaç gün içerisinde bütün şehirdeki gıda ürünleri bozuluyor. Aklınıza belki de marketten başka bir şey alabilirim fikri geliyor. Ancak üzerinizde nakit para olursa iyi olur. Çünkü tüm kart işlemleri iptal olduğunu görüyorsunuz. ATM'ler de olmayacak artık. Bankada parası olan herkesin paraya erişimi olmadığını fark ediyorsunuz. Acil durum jeneratörlerinin şimdiden tüm dünyada tükendiğini duyuyorsunuz. Fabrikalar durmuş durumda. 7,5 milyar insanın gıda ihtiyacını gideren üretim artık durmuş durumda. 2 hafta sonrasına gelelim. Mutfaktaki, dolabınız ve kilerdeki eşyalarınız bitince artık paniklemeye başlıyorsunuz ve etrafınızdaki bütün insanlar gıda ihtiyacını karşılamak için marketlere akın ettiklerini fark ediyorsunuz. Çünkü buna gerçekten ihtiyaçları var. Kasabadan çıkmaya karar veriyorsunuz. Ancak hava alanları kapalı olduğunu görüyorsunuz. En azından arabamda biraz yakıt var diyorsunuz. Ancak herkesin sizin gibi düşündüğünü Ve milyonlarca arabanın çoktan yola koyulduğunu görüyorsunuz. Herkes şehri terk ediyor. Bütün günü trafik sıkışıklığında geçiriyorsunuz. Bir ay sonrasına gelelim. Küresel ekonomi artık düşüyor. Ticaret, bankacılık, her şey bir gecede yok oluyor. Kamu personelleri çalışmayı bıraktığı için sokaklar çöp yığınlarıyla dolmuş olduğunu fark ediyorsunuz. Ve kanalizasyonlardan sıçanlar dışarıya çıkıyor. Çünkü bu şehir artık onların. Ancak daha önce düşünüp arabayla şehri terk etmiş olmanın daha iyi olduğunun farkına varıyorsunuz. Şimdi 3 ay sonrasını düşünelim. Hayatta kalmanın başka yollarının da olduğunu bildiğinizi hatırlıyorsunuz. Ve bunun için kendinize bir çiftlik kurup kendi kendine yetinebileceğinizi düşünüyorsunuz. Birçok insan gibi destek almak için akrabalarınıza başvuruyorsunuz. Şanslısınız ki Ahmet amcanız ve Ayşe teyzeniz zaten elektriksiz hayata çoktan ayak uydurmayı bildiklerini görüyorsunuz. Ancak çiftlikte onlara yardım etmelisiniz. Sırf yemek yemek için para ödediğiniz günleriniz geride kaldı. Şimdi siz kendiniz yapmalısınız. Fiziksel emekle, alın terinizle kazanmayı öğrenmelisiniz. 6 ay sonrasını düşünelim. İnsanlar kuyulardan su çekiyorlar ve tarım, balıkçılık sayesinde besleniyorlar. Eğer para hayatınızda işe yaramıyorsa en iyi bildiğimiz yönteme geri dönmemiz gerekiyor. Yani takasa. Belki bir koyunla buğdayı takas edeceksiniz. İnsanlar artık elektriksiz yaşamaya yavaş yavaş ayak uydurduğunu görüyorsunuz. Ve şimdi 365. gündeyiz. Artık ışıklar yanmaya başlıyor. Tabii ki elektrik santrallerindeki ekipmanlar bakım gerektirmeden bir yıl sonra çalışıyor durumdaysa muhtemelen olmazdı. İşlerin düzelmesi elektrik geldiğinden 10 yıl sonra olacak gibi görünüyor. Kısacası elektriğimiz olmadığı hayata geri dönmenin daha iyi olduğunu düşünmeye başlayacaksınız. Ancak şimdi sadece merak ediyorum. Kendinizi böyle bir durumda nasıl hayal ediyorsunuz?